Herkese merhaba. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün burada da yazdığı üzere benim bugün doğum günüm. İki katlıymış <laughs> arkadaşlar. Şu an fark ettim. Özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Ben bugün 11 yaşına giriyorum. Bugün 2 Şubat. Arkadaşlar bugün sizler beraber doğum günü hazırlıklarımı göstereceğim. Kıyafet seçeceğiz. Ve masamın ve doğum günümün yani tamamlandıktan sonraki halini göstereceğim. Masanın falan hazırlandıktan sonrakini. Haydi ilk şu anki yaptıklarımıza bakalım. Evet, aslında pek sevmiyorum ama geçen senelerden kalma bir şey. Ben de bugün değerlendiriyorum yani. Çöpe atacak değilim sırf Elsa'yı sevmiyor diye. Oturma odasında hazırlıklarım yani şu an birisi aşağıda kuaförde ablalarımın, diğeri duşta, diğeri de ne yapıyor bilmiyorum. Hadi şimdi salona gideceğiz, yani oturma odasına geçelim ve doğum günü yerime bakalım. Tam bitmedi ama. İlk sizi bir dur. Arkadaşlar gene ben çok güzel olmadı mı bu balonları şişirdik böyle. Oh, gene kopmuş, şuraya asmıştık ama kopmuş bu. Arkadaşlar ben anneannemle beraber laptop bakmaya gitmiştim çarşıya. O sırada bunlar hazırlanmış ama şura kopmuş, yazık ona. <clears throat> Ablalarıma söylerim. Hazırlarlar. Bakın şöyle şunu masaya yapıştıracağız. Böyle tüylü olacak. Şu led lambayı da şöyle şuradan geçireceğiz. Şöyle şöyle. Çok güzel oldu. 11 yaşıma girdiğim için canım benim arkadaşlarım. Hops hops. Ondan sonra adım biliyorsunuz ki Berna. Sonra kız takımı. Haydi bakalım yemeklere geçelim. Bakın bunu da masaya koyacağız. Bir adet poğaça. Bir de arkadaşlar patatesli şeyimiz var. Bakın böyle pasta aldık. Beyaz. Burada da patatesli pasta var. Bir de başka. Bunu da diğer ablam yaptı. Hepsini birer birer ablalarım yapıyor. Bakın burada da böreğimiz var. El yapımı su böreği. Burada da böyle kabak gibi bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorum. Kuru kabaktan yapma bir şey. <clears throat> Arkadaşlarım şimdi kıyafet seçelim. Arkadaşlar şimdi kıyafet seçiyoruz. Burada benim hiç kıyafetim yok. Benim Nereye gitmiş ya? Ha? Nereye? Arkadaşlarım. Durdururum sizi, bir de diğer dolabıma bakacağım. Arkadaşlar canım benim, özür dilerim canım arkadaşlarım. Orada odada ablam konuşuyordu. Ben de yanına giremedim. Sizce şort bluz mu giymeliydim? Etek bluz mu giymeliydim? Yoksa sade bir elbise mi giymeliydim? Yoksa böyle parti giyen, böyle düğüne gidiyormuş gibi elbise mi giymeliydim? Düşüncem benim ablamın düğününde giydiğim elbiseyi giymekti. Ama yorumları bırakacağım. Sizce hangisini giymeliydim? Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Ama ben giydiğimde maalesef ki maalesef ben kendiminkini giymiş olacağım. Eğer seçiminiz hangisi ise yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bir dahaki doğum günümde de öyle bir şey giyeceğim. En çok hangisi tuttuysa onu giyeceğim. Seneye 2 Şubat'ta. Arkadaşlar işte ben giyindim. Şöyle bir kilotlu çorabım var. Şöyle de bir şeyim. Yılbaşı akşamı da böyleydim ben. Şimdi saçımı eğer Leyla ablam yaparsa şu şöyle yapacak. Arkadan burukturacak saçlarımı, şöyle olacak. Bakalım son şeylerde görüşmek üzere. Ama önce herkesin hediyesini göstereyim.